Bu kiraza bugün için herkes iyi dinlesin. 12 sefer kimyasal kullanıyorlar. 12 sefer. Normal pazarda vatandaşlarımız maalesef zehir alıyor evlerine. Neden organik tarım yapıyorum? Bu benim için bir felsefe. Kendi çocuğuma ne yedirmek istiyorsam Türk halkının çocuğuna da onu yedirmek istiyorum.
Şimdi zehirsiz tarım tüm ülkemizin hakkıdır. Ya şimdi organik tüketen, ilaçsız tüketen, ilaçsız yiyor. Öbür türlü ilaçlı yiyor. Bu ayrımcılıktır. Ya organik tarım böyle bir şey olmaması lazım. Herkes ilaçsız tarımın ürünlerini sofrasında gönül ferahlığıyla tüketecek. Doğrusu düzgünü budur zaten.